Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'taki en gizemli on hesabı göstereceğim. Ve bu hesapları gördüğünüzde gerçekten şok olacaksınız abi. O yüzden de videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için mutlaka bu videoyu sizlerden üç bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olarak yedi yüz bine ulaşmamda destek olabilirsiniz diyeyim, hemen videoya geçeyim. Abi gizemli hesapları sizlere göstermeden önce dükkanın da en sağından içerik gösteri destek bölümünden ustayı desteklerinden yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz abi. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp gönderiyorum. Ve abi ilk maddede daha sizlere çok gizemli bir kulüp ve o kulübün içerisindeki bir hesaptan bahsetmek istiyorum. Ve bu hesabın tüm karakterleri bir seviye ve bir seviye hesapla dünya kupa rekoru yapan bir arkadaşımız abi. O yüzden iki gizem aslında bir arada abi. İlk öncelikle ilk gizemi göstereyim. İlk gizem arkadaşlar, bu kulübe katılmak istiyorsanız tüm karakterlerinizin bir seviye olması lazım. Şu an bu kulüpteki herkesin karakter seviyeleri bir seviye. Rastgele abi gözümü kapatıp bir tanesine tıklayacağım mesela, bir tanesine tıkladım. Mesela arkadaşlar bakalım, gördüğünüz gibi tüm karakterleri bir seviye. Yani iki seviye bile bir karakteriniz olsa arkadaşlar bu kulübe alınmıyorsunuz. Yine bir rastgele gözümü kapatıp bir tane daha hesaba tıklayacağım göstermek için sadece. Mesela bir hesaba daha tıkladım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bütün karakterleri bir seviyede. Yani o yüzden tek tek bütün hesapları göstermeyeceğim arkadaşlar. Herkesin karakterleri bir seviyede, dediğim gibi iki seviye bir karakteriniz bile olsa bu kulübe katılamıyorsunuz. Ve abi bu ilk gizemli olaydı bu kulüp ve oyuncularla alakalı. İkinci gizemli olayımız ise çok daha büyük bir gizem. Kulübün başkanının hesabına tıklarsanız arkadaşlar az önce de söylediğim gibi şu anki kupasının altmış altı bin on dokuz ve en yüksek kupasının altmış altı bin elli altı olduğunu göreceksiniz ve bu kupayı arkadaşlar sadece tüm karakterleri bir seviye bir şekilde yapmış. Bakın bütün karakterleri gördüğünüz gibi arkadaşlar bir seviye ve tüm karakterleri bir seviyeyken, yani bir seviye bir hesapta arkadaşlar yapılmış en yüksek kupa rekoru arkadaşlar bu Brawl Stars'ta. Aynı zamanda bu konuda da dünya rekoru kırmış kardeşimiz, bir seviye karakterlerle yapılmış dünya rekoru, kupa rekoru diyebiliriz arkadaşlar bu arkadaşımızın yaptığına ve tüm karakter seviyeleri bir seviyeyken totalde dediğim gibi altmış altı bin kupaya kadar çıkartmış abi hesabı. Bu iki gizemli olayı da ilk maddede göstermek istedim diyelim ve maddeler ilerledikçe arkadaşlar gizemli hesaplarında içinde barındırdıkları gizem gerçekten sizi şok edecek düzeyde artacak, onu söyleyeyim ve ikinci maddeye geçeyim. Evet, sıralamada arkadaşlar eğer ki siz Chester'ı seçerseniz Chester'la otuz yedinci durumda olan Water'ın hesabına tıkladığınızda arkadaşlar çok ilginç bazı şeyler göreceksiniz abi. Öncelikle gördüğünüz gibi herhangi bir kulüpte değil, savaş kartı yok, her şey bomboş abi ve sadece üç üç zaferi var, o da doksan beş ve total kupası gördüğünüz gibi şu an bin dört yüz doksan dokuz, en yüksek kupası ise bin beş yüz yedi kupa. Savaşçılarına tıklarsanız arkadaşlar bu hesabın Chester haricindeki diğer tüm karakterlerinin bir seviye ve sıfır kupa olduğunu göreceksiniz. Yani hiç kupa kasmamış veya karakterlerinin seviyesini yükseltmemiş abi. Aynı zamanda hepsi de bir rütbe gördüğünüz gibi. Yani hiç kupa kasmamış diğer karakterlerle. Sadece abi Chester'la kupa kasmış ve Chester'ı da bir seviye arkadaşlar ve şu an bin dört yüz doksan dokuz kupada, yani bin beş yüz kupada. Chester ise en yüksek çıkarttığı kupa arkadaşlar gördüğünüz gibi bin beş yüz yedi kupa. Yani bir seviye karakterle bin beş yüz yedi kupa yapmış abi Chester'ı.
Evet, sıradaki maddeyi göstermeden önce Brawl Stars'ın biz partnerlere verdiği test hesabı içerisinden sizlere konuyu anlatmak istiyorum öncelikle. Ekranda gördüğünüz oyuncu rozeti arkadaşlar iki bin yirmi iki pankartlı oyuncu rozetini. Bildiğiniz gibi Supercell sadece iki bin yirmi iki Brawl Stars Dünya Şampiyonası finallerinin kazanan takımın üç üyesine veriyor ve iki bin yirmi iki Dünya Şampiyonası rozeti sadece dediğim gibi iki bin yirmi iki Dünya finallerini kazanan takımın üç oyuncusunda olması gerekirken abi iki bin yirmi iki Dünya finallerinde Zeta takımı kazanmıştı. Asyalı oyunculardan kurulu bu takım ve şöyle bir video ile karşılaştım. Birisi arkadaşlar bir maça girmiş ve maça girdiğinde Trevor isimli birisini görmüş. on üç tane karakteri var, seksen karakterde gördüğünüz gibi ve abi inanılmaz, gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Bakın burada iki bin yirmi iki az önce olayı anlattım size. Sadece iki bin yirmi iki dünya finallerini kazanan takıma verilirken bu rozet, yani Trevor adlı biri, yani o daha oyuna da yeni başlamış. on bir tane karakteri var ve abi gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki sadece dünya finalleri kazananına verilen bu rozete sahip. Abi bu nasıl oluyor gerçekten, harbiden gizemli hesap. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Buradan Brawl Stars'ı e, bu oyuncuyu araştırmaya davet ediyorum abi. Bu nasıl olabiliyor? Yani bak abi on üç tane karakteri var ya sadece de bunda dünya şampiyonasını kazanması mümkün değil. on üç karakter ne oğlum? İnanılmaz arkadaşlar. Ya diyeceksiniz ki şimdi abi alt hesabıdır falan. Alt hesap bile olsa arkadaşlar Supercell sadece kazanan üç oyuncunun ana hesaplarına yolluyor yani bu rozetleri. Alt hesabına bile vermiyor yani kısacası ve hani hiç alakası yok oyuncularla. Trevor diye on üç tane karakter olan bir oyuncunun hesabında gördüğünüz gibi kartlarını abi iki bin yirmi iki sadece dünya şampiyonası kazanan oyuncuların alabildiği rozeti almış. Bu nasıl oluyor gerçekten bilmiyorum ama bu madde içerisinde sizlere bu gizemli hesabı da göstermek istedim diyelim ve nasıl olacağıyla alakalı yorumlarınız varsa, fikirleriniz varsa videonun yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyelim ve bir sonraki maddeye devam edelim abi, çok ilginç gerçekten. Abi şimdi de sizlere dünyadaki en yüksek şöhret seviyesine sahip ikinci oyuncuyu göstereceğim. Birinci oyuncuyu ilerleyen maddelerde göstereceğim. Kendisi uzaylı şöhretine ulaşmış bir oyuncu çünkü. Ancak ikinci oyuncu ise arkadaşlar şu kulübe girdiğinizde on sekizinci sırada yer alıyor ve onun da hesabı burada arkadaşlar, Shanner diye bir hesap ismi var. Ona tıkladığımızda şu an Göktaşı üçte olduğunu göreceksiniz ve Göktaşı üçe sahip bu oyuncu dünyadaki en yüksek ikinci şöhret seviyesine ulaşan oyuncu dediğim gibi ve çok az kalmış arkadaşlar uzaylı şöhreti olmasına. Uzaylı şöhreti üç içinde bildiğiniz gibi elli bin kredi gerekiyor abi. Az sonra uzaylı şöhreti üç olan hesabı da göstereceğim sizlere ama bu hesabın da bir oluşturma tarihini merak ettim. Ta iki bin on yedide oluşturmuş abi hesabı gördüğünüz gibi ve böyle bir hesaba sahip arkadaşlar. Bu maddede de sizlere bu gizemli olayı ve gerçekten de çok az kişide, yani dünyada ikinci arkadaşlar, çok nadir olayı göstermek istedim diyelim ve bir sonraki maddeye devam edelim. Evet, sıradaki maddede ise arkadaşlar sizlere çok garip bir hesap daha göstereceğim. Spike hesabı aslında bir önceki videomda da arkadaşlar bu hesabın garipliklerinden sizlere bahsetmiştim. Kendisi dünyanın en fazla kupa düşen oyuncusu tek seferde. Daha altmış iki bin kupalardan iki bin kupaları değil hatta sıfır kupaya düştü arkadaşlar kendisi. Şöyle karakterlerini de göstereyim. Şu an kupasının yüksek olmasının nedeni Clancy'yi otuz beş rütbe yapması abi. Onun haricindeki tüm karakterlerinin sıfır kupa olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hatta yüzde doksanının sıfır kupa olduğunu göreceksiniz.
Bazı karakterlerin ilginç şekilde kırk dokuza falan kadar düşmüş. Onu söyleyeyim. Zaten üç ve üç zaferi, tek zaferi ve çift zaferi de yine çok gizemli bir hesap olmasına yetiyor. Ayrıca gökte şöhreti ikide abi. Ve gördüğünüz gibi maksimum kazanma serisi de iki binde, yani başlı başına zaten çok gizemli bir hesap kendisi. Ancak geçen videoda olmayan ve bu videoda sizlere gösterebileceğim bu hesabın diğer bir gizemli olayı ise zaten fark etmişsinizdir. Kendisi Supercell I D'ye bağlı değil abi. Ve o yüzden de neredeyse bütün Brawl Stars oyuncularına gözüken bu Supercell I D profil kısmı ve Supercell I D ismi arkadaşlar Spike'da yok gördüğünüz gibi, orası bomboş. Hani neyden bahsediyorum? Mesela rastgele bir oyuncuya daha tıklayacağım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi domuz binicisi I D falan yazıyor. Ekstradan son güncellemeyle bir yer eklendi buraya. Abi o Spike'da yok, bildiğiniz yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nedeni de Supercell I D'ye bağlı olmaması herhalde. Başka bir nedeni var mıdır? Ama Supercell I D'ye bu hesabı bağlamamak da büyük bir çılgınlık, çünkü yanlışlıkla tabletine bir güncelleme gelse, tabletini yüklese veya Brawl Stars'la alakalı verilerini silse arkadaşlar Supercell I D'ye bu hesap bağlı olmadığı için tüm ilerlemesi kaybolacak hesabın. Ve abi böyle bir hesap, yani bu kadar nadir ve ender bir hesap, bu kadar uğraşılmış bir hesap, bu kadar kupa kasmış bir hesap silinip gidecek. Kendisi bir de Supercell partneri neden böyle bir çılgınlık yapıyor gerçekten bilmiyorum, ancak yapmamış da olabilir. Yani Supercell I D'ye bağlı da olmuş olabilir. Yani Supercell I D'ye bağlıysa neden orası gözükmüyor? Gerçekten bu hesabın gizemini biri çözsün ve bizi aydınlatsın. Sizce neden orada Supercell I D kısmı gözükmüyor arkadaşlar bu hesabın? Evet, sıradaki maddeyi sizlere göstermeden önce arkadaşlar Sandy'nin ustalık yolunu sizlere bir göstermek istiyorum ve Sandy'nin ustalık yolunda altın ikiye geldiğiniz zaman şöyle bir oyuncu simgesi veriliyor gördüğünüz gibi. Ancak şimdi göstereceğim hesap inanılmaz gizemli bir hesap ve gerçekten nasıl yaptığına dair hiç kimsenin bir fikri olacağını düşünmüyorum. Reddit'ten rastgele bir oyuncu arkadaşlar maç yaparken karşısına işte böyle pro diye biri geliyor ve onun profiline tıklıyor gördüğünüz gibi. Abi. Profiline tıkladığında arkadaşlar düşük kupalı sıradan bir hesap gibi durmasına rağmen burada arkadaşlar savaş kartı var gördüğünüz gibi. Bunu çeken arkadaşımız bir Türk. Asıl gariplikler arkadaşlar savaş kartında başlıyor. Savaş kartına dikkatli bakmanızı istiyorum. Az önce gösterdiğim arkadaşlar Sandy'nin sadece ustalık yolundan alınabilen profil simgesinin olduğunu göreceksiniz. Ancak bu hesabın gizemli olması tabii ki de abi, yani normal bir oyuncu Sandy'nin ustalık yolunu kasıp oradaki profil simgesini alabilir abi ustalık yolunda verilen. Ancak işin garibi arkadaşlar burada değil. Savaşlar kısmına tıkladığınızda oluşuyor. Savaşlar kısmına tıkladığınızda abi gördüğünüz gibi kendisinin Sandy karakteri yok olacağım. Nasıl oluyor lan bu? Oğlum on bir tane karakteri var ve karakterleri anında ekranda arkadaşlar. Sandy'si falan yok abi yani hesabın. Ve Sandy'si olmamasına rağmen dediğim gibi abi Sandy'nin ustalık yolunu tamamlamış. Oğlum bu nasıl olabiliyor? Biri bizi aydınlatsın arkadaşlar ya. Çok saçma değil mi abi? Hesapta Sandy karakteri yok ya. Sandy'si yok hesabın, ancak gördüğünüz gibi savaş kartında Sandy'nin sadece ustalık yolunu, ustalığını yapıp yani ustalık yolundan alınabilecek profil simgesi var. Yine bu maddede de sizlere ilginç ötesi, gizemli ötesi hesabı göstermek istedim diyelim ve hani sizce bunu nasıl yapıyor olabilir arkadaşlar? Fikirlerinizi yorumlara yazın diyeceğim ama kimse fikri olacağını da düşünmüyorum bu olayla alakalı diyelim. Başka maddeyle devam edelim. Şu an arkadaşlar ekranda uzaylı şöhreti üçe çıkmak için gereken elli bin kredi vesaire, işte ondan sonra elli bin kredi daha gerekiyor. Şu an o videoyu izliyorsunuz arkadaşlar ve uzaylı şöhreti üç olduğunuzda sizlere bir de oyuncu rozeti veriyor abi. Uzaylı şöhretiyle alakalı şu an ekranda zaten bu rozeti görüyorsunuz abi. Ve şimdi sizlere göstereceğim hesap abi dünyanın gerçekten de belki de en gizemli hesabı olabilir. Videoyu izlediniz, uzaylı şöhreti üç olduğunuzda verilen rozeti gördünüz abi. Şimdi tüm bunları gördükten sonra sizlere arkadaşlar Reddit'ten buldum ve de az önce de söylediğim gibi dünyanın en gizemli hesabını takdim etmek istiyorum.
Ve abi dünyanın en gizemli hesabı karşınızda. Bu hesabın arkadaşlar savaş kartını şu sol alttan baktığınızda az önce gösterdiğim videoda da olduğu gibi sadece uzaylı şöhreti üç olduğunuzda verilen uzaylı şöhretiyle alakalı rozeti görüyorsunuz abi hesabın savaş kartında dediğim gibi ve hani diyeceksiniz ki abi zaten uzaylı şöhreti üçe çıkmak ve o rozeti almak zaten şu anki şartlarda imkansız olmasına rağmen bu hesabı daha da gizemli ve imkansızlar ötesi imkansız yapan ise yukarıda arkadaşlar karakter sayısı. Abi seksen karakterde sadece yedi karaktere sahip bu hesapta. Bırakın uzaylı şöhreti üçü bitirip bu rozeti almasının şöhret bir bile olmasının, yani ay şöhreti veya dünya şöhreti olmasının bile bir ihtimali yok çünkü bildiğiniz gibi şöhret seviyesine sadece tüm karakterleri tamamladığınızda çıkabiliyorsunuz. Adamın bırakın arkadaşlar tüm karakterleri tamamlamasını, sadece yedi tane karakteri var. Belki oyuna başlayalı bir ay olmuş ama gördüğünüz gibi sol altta da uzaylı şöhreti üç olduğunuzda verilen uzaylı şöhretine ait rozete sahip. Hani bu bug'dan dolayı mı böyle yoksa bot hesap mı olduğundan dolayı böyle, nedendir arkadaşlar bilmiyorum. Fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın ancak işin gerçeği bu rozete sahip olan bir hesap hakkında şunu söylemek doğru olur. Oyundaki en yüksek şöhret seviyesine çıkan oyuncu kendisi ve uzaylı şöhreti üç olup bu rozeti almış abi diyelim ve bug'la mı aldı, bot hesap olduğu için mi aldı bilmiyorum. O konuyu da sizlere bırakıyorum dedikten sonra bir diğer maddeyle devam edelim. Ve şimdi size sıralamadan çok gizemli bir hesap göstereceğim arkadaşlar. Liderlik tablosuna gireceğim. Buradan savaşçılar diyeceğim ve Spike'ı seçtiğimde abi dünya dokuzuncusu ya da onuncusu olması lazım. Burada bakayım. Spike'ı seçtik mi hocam? Evet, dünya sekizincisiymiş. sekizinciyle yükselmiş. One Trick Spike diye bir hesap göreceksiniz arkadaşlar. Hesabı tıkladığımızda gördüğünüz gibi hesapta sadece on sekiz tane karakter var ve en yüksek kupasının iki bin yüz altmış altı ve şu anki kupasında bin beş yüz on iki olduğunu görüyorsunuz. üç ve üç zaferi ise üç yüz on birdi arkadaşlar. Ve savaşlarına tıkladığımda abi bu hesapta şu an diğer tüm karakterlerin yine bir seviye ve sadece bir rütbede, yani sıfır kupada olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Sadece herhalde şurada Barley ile Shelly farklı arkadaşlar ve en yüksek kupası ise bin beş yüz sekiz kupayla Spike abi ve bir seviyede sadece Spike'ı gördüğünüz gibi. Abi inanılmaz bir hesap yine. Sadece bir seviye Spike'la. Bu arada şu anki kupası bin beş yüz sekiz. En yüksek Spike'ı bir seviye Spike'a ulaştırdığı kupa ise gördüğünüz gibi iki bin yüz altmış altı kupaya kadar arkadaşlar Spike'ı ulaştırmış ve inanılmaz gizemli bir hesap arkadaşlar. Hesabın içinde gördüğünüz gibi bu şekilde. O yüzden bu hesabı da sizlere bu maddede göstermek istedim diyelim. Yine dünyada sıralamada arkadaşlar onuncu Berry isimli bir hesap göreceksiniz. O hesabı tıkladığımda abi sadece hesabın isminin yine Berry olduğunu görüyoruz ve bin beş yüz yedi kupada olduğunu görüyoruz hesabın. Yani sadece bin beş yüz yedi kupada ve savaşlarına tıkladığımızda da abi burada en yüksek kupayı alalım abi hemen şunu. Ve en yüksek kupada da arkadaşlar bakın şimdi ne göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi hesapta yine Berry hariç tüm karakterler bir seviye ve sadece bir rütbede, yani sıfır kupada hiç kupa kasmamış diğer karakterleriyle. Sadece Berry'i on bir seviye yapıp onu bin beş yüz yedi kupa yapmış. Abi inanılmaz işsizlik, inanılmaz bir gizem yine. Neden böyle yapıyorlar? Bunun gizemini hiçbir zaman çözemeyeceğim abi. Niye böyle yapıyorlar? Ama bize de video çıkıyor arkadaşlar. Güzel, iyi ki yapıyorlar yani.
Ve son maddede ise arkadaşlar birçok insanın gizemli hesap diye bana attığı bir maddeden bahsetmek istiyorum. Çoğu kişi abi bazılarının Supercell I D'sinde işte kendi kanal fotoğraflarının resmi var diyor. Şu an Tobi'de olduğu gibi mesela Tobi bir partner var arkadaşlar. Supercell I D profil fotoğrafında gördüğünüz gibi kendi kanal resmini koymuş. Veya bazı insanlar da yine kendi resimlerini koyabiliyor arkadaşlar. Abi bunu nasıl yapıyorlar, bunlar gizemli hesaplar mı vesaire diye bana yazılıyor arkadaşlar Instagram'dan vesaire. Ancak bunun gizemle bir alakası yok arkadaşlar. Bu konuya bir aydınlık getirmek istedim. Son maddelere buraya istediğiniz şeyi koyma olayı arkadaşlar iki sene önce Supercell'in sadece kendi çalışanlarına ve Supercell partnerlerine verdiği bir özellikti ve iki sene önce bu özellik verildi abi. Şu an ben bir Supercell partneri olmama rağmen kendi kanal fotoğrafımı veya kendi resmimi buraya koyamıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu özellik iki sene önce vardı ve o zamanlarda Supercell I D'sine kendi resimlerini ekleyenler veya kendi kanal fotoğraflarını ekleyenler ekledi. Şu an isteseniz de Supercell partneri bile olsanız ekleyemiyorsunuz. Ancak ben yakında bu özelliğin arkadaşlar herkese açık bir şekilde kullanıma sunulacağını düşünüyorum. Ancak tekrardan söylediğim gibi burada kendi resmini veya kanal resmini koyan oyuncular Supercell I D'lerine gizemden dolayı vesaire çok gizemli bir şey yaptıklarından dolayı yapmıyorlar arkadaşlar. İki sene önce Supercell'in kendi partnerlerine ve kendi çalışanlarına vesaire sunduğu bir özellikten dolayı bunları zamanında yapmışlar abi. Onu da tekrardan söyleyeyim. Şu an yapılmıyor dediğim gibi arkadaşlar. Bu maddede de bu bilgiyi verdikten sonra ben bir gizemli hesap videosundan sonuna geldim. Gerçekten efsane gizemli hesaplar gösterdim yine bu maddede sizlere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Bu tarz videolarına devam için mutlaka like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın abi. Bir yedi yüz bin yapalım artık dedi diyorum. Ve ben videoyu bu şekilde noktalandırıyorum. Kendinize de başka videolarda görüşünceye dek iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.